Bir gerçek. 2017 Eylül'ünde Barzani referandum ilan edip Kürdistan'ı kuruyordu. Türkiye, Irak silahlı güçlerle İran, ben İran'a gittim, davet edildim. Olayları bütün yakından İran'la birlikte izledim. Ondan sonra bütün o beraberlikleri yaşadım ve o beraberliklerin oluşmasında da belli bir payım, katkım vardır. Sonuç itibariyle ne oldu? 2017 Eylül'ünde beceremediler. Amerika ve İsrail yenildi. Türkiye 24 Ağustos 2016'da Fırat Kalkanı Harekatı'yla Amerika-İsrail koridorunu yardı. Kürt koridoru falan değil, o Amerika-İsrail koridoru.
Peki. Gazeteci arkadaşlarımızdan da.
Şimdi yani Türkiye böyle üstün. Efendim diyorlar ki Türkiye'nin dış politikası başarısız falan filan. Son 5 yılda Türkiye'nin izlediği silahlı güç kullanarak diplomasi, yani iki ayakla yürüdü. Son derece etkin. Amerika'da ikinci bir seçenek Trump'ı ortaya çıkarttı ve bakın şimdi o Amerika'da onlar arasında bir çarpışma var.